Alo. Ya Deniz yenge, kusura bakma rahatsız ediyorum ama ya sen bizim buraya bir gelsen. Hani abim tanınmaz halde aralıksız türkü söylüyor böyle sofralar kurulup kurulup tekrar yeniden kuruluyor ya. Adam mecnun oldu, gözünü seveyim gel buraya yani. Yani bunun sebebi sensin yenge.
Tamam, hemen geliyorum. Hayır. Hayır, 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 hayır Deniz, bunu yapmayacaksın. Hayır. Sebebi benmişim. Ay yenge dedi bana. Ay.
Gel bakayım buraya. Buraya gel. Buraya gel. Al. Al. Gel bakayım. Dağlı gel buraya. Buraya gel. Gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi. Aferin sana. Aferin sana. Aferin. Gel bakayım buraya. Aslan oğlum benim. Kim var oğlum orada? Kim var bak bakayım.
Fırat.
Narin uzak dur benden. Seni görmek bana iyi gelmiyor.
Fırat beni önce bir dinle. Ben seni ihbar etmek için falan söylemedim yerimizi.
Sana güvenmiyorum artık. Sen 6 aydan beri o adamla burun burunasın. Şimdi bir de bu. Olay buraya kadar vardı.
Yapma bunu Fırat. Ben kendime bile ihanet ettim senin yüzünden. İdeallerime, adalete olan inancıma ihanet ettim sana sevgim yüzünden. Sadece kalbimin sesini dinleyerek senin suçsuz olduğuna inandım. Yapma.
Beni yalnız bırak.
Fırat, eğer şimdi beni gönderirsen bu konu sonsuza kadar kapanır.
Biliyorum. İçime yerleşen bu kuşkularla yaşayamam. Seni sandığından daha fazla ciddiye alıyorum. Sen de beni sandığından daha fazla kırıyorsun. Bence böylesi daha iyi.
Peki. Fırat,
Hoşça kal.
hayatım sonuna kadar görmek istemiyorum bir daha seni.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.